Karşıma bir daha çıkma sakın. Bence bu asrın hatası olur.
Ama ben bunları bakayım.
Ya biraz sakin olur musun?
Pis kokuyor. Çöp. Çöp alınabiliyor mu bir onu?
Ne?
Şu çöp. Alınabiliyor.
Şu an çöpe dokunamam. Kahve yapmaya çalışıyorum.
Ama ben de dokunamam ki.
Kim dokunacak?
Midem bulandıracak bunu.
Az mı oldu? Bu da çok oldu.
Şuraya biraz yumuşatıcı dökeyim bari.
Çok korkuyorum kahve patlar da üstüme gelir diye.
Bir hal olup gittim herhalde. Ne oldu?
<laughs> Ay bir insanın söylediği bu kadar çabuk başına gelebilir mi? Oha! <laughs> Oha!
Ne oldu kız?
Artık kesinlikle bu evden taşınmamız lazım. <laughs> Her yer, her yer kahve oldu.
Kahve.